YouTube, ben Ersin Çakı. Minecraft Pocket Edition için yeni güncelleme geldi. Aslında daha önce bu güncelleme gelmişti. bir nokta sıfır nokta dört güncellemesi arkadaşlar beta sürümüydü. O yüzden herkese açık değildi. Ama şimdi tüm cihazlarda iOS, Windows on ve Android cihazlarda Minecraft Pocket Edition bir nokta sıfır nokta dört güncellemesi tam sürüm olarak yayınlandı arkadaşlar. Yani beta olarak değil, betalıktan çıktı tabii ki. Şimdi güncelleme ile birlikte gelen özellikler arasında sadece arkadaşlar Stranger Skin Pack olarak adlandırılan bir tane skin gelmiş ve tabii ki köylülerle alışveriş de gelmiş. Bu güncellemede bunu görüyoruz. Android'de sürüm numarası bir nokta sıfır nokta dört nokta on bir olarak görünüyor ama iOS'te ve Windows onda bir nokta sıfır nokta dört olarak görünecek arkadaşlar. Hatta oyunu güncelledikten sonra baktığımızda ana ekranda da Minecraft Pocket Edition bir nokta sıfır nokta dört olarak güncellenecek. Ben bu arada güncellemeyi hemen yapıyorum. Güncellemeyi yaptıktan sonra Minecraft Pocket Edition oyununu açacağım ve içerisinde ekranın sağ altında da görebileceğiniz üzere Minecraft Pocket Edition bir nokta sıfır nokta dört olarak güncellenmiş olacak. Yani bundan sonraki tüm canlı yayınlarımızı Minecraft Pocket Edition bir nokta sıfır nokta dört üzerinden yapacağız. Yeni bir güncelleme gelene kadar tabii ki. Evet, güncellemeyi yüklüyor. Ben de güncellemenin yüklenmesini bekliyorum ve şimdi açıyorum. Bakalım Minecraft Pocket Edition bir nokta sıfır nokta dört güncellemesinin ekrana nasıl yansıdığını göreceğiz. Tabii ki arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. Minecraft Pocket Edition bir nokta sıfır nokta dört güncellemesi şimdilik sadece yeni bir skin pack getirdi. Onu da buradan görebileceğiz zaten. Hemen baktığımızda e, Strangers Biome e, Settlers isimli bir tane skin pack getirmiş. E, bunun üstüne dokunduğumuzda burada yeni gelen skinleri görebiliyoruz zaten arkadaşlar. End Engineer, yani arkadaşlar End tamircisi. E, bunu kapattıktan sonra zaten ana ekranda versiyonu bir nokta sıfır nokta dört olduğunu görebiliyorsunuz arkadaşlar ve ekranın üstündeki beta ibaresi uyarısı da kalkmış bulunuyor. Söylemiş olduğum gibi Minecraft Pocket Edition bir nokta sıfır nokta dört güncellemesi şimdilik arkadaşlar köylüyle alışveriş ve yeni bir skin pack getiriyor. Eğer göze çarpan başka yenilikler olursa bunları da size söyleyeceğim. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. iOS'te de tabii ki storage olarak dosya yöneticisi de gelmiştir muhtemelen. Ona da bakabiliriz tabii ki. Ve storage zaten bir nokta dört nokta bir beta güncellemesiyle geldiğini düşünüyorum. Öyle hatırlıyorum arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi Minecraft Pocket Edition güncellendi. Umarım bu güncellemede daha da yeni özellikler görürsek, kavuşursak sizlere anlatacağım. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse lütfen like atmayı unutmayın. Daha fazlası için kanalıma abone olup büyümemde bana yardımcı olabilirsiniz. Bir başka Minecraft Pocket Edition videosunda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.